Stoacılık antik Yunan ve Roma'da gelişmiş bir felsefedir. Stoik sözcüğü ise acıya dayanıklı anlamında kullanılmakta. Peki neden? Nasıl? Yani nasıl beceriyorlar bunca acıya dayanmayı? Öncelikle Stoacılar başlarına gelen kötü olayları ya da edindikleri kötü tecrübeleri birer fırsat olarak görürler. Şöyle bir ters psikoloji geliştirmişler. Mesela insanlar canları sıkkın olduğunda ve işler kötü gittiğinde her şey yoluna girecek, her şey düzelecek diye teselli eder ya kendini. Stoacılar öyle yapmıyor. Onlar bu avuntuların insanı sadece oyaladığını düşünüyor ve her şey düzelecek yerine her şey daha kötü olabilir, daha da zor günler gelebilir diye düşünüyor. Yalnız dikkat, burada kötümser olmaktan bahsetmiyorum. O bambaşka bir şey. Bu daha çok gerçekçi ve hazırlıklı olmak gibi bir şey. Stoacılar bu şekilde kendilerini en kötü durum senaryolarına hazırlayarak aslında karşılaşabilecekleri her türlü trajedi için önceden hazırlanmış oluyor ve dayanma, karşı koyma güçlerini geliştiriyorlar. Ayrıca ne kadar kötü bir vaziyette olursa olsunlar böylece anın tadını da çıkartmaya devam edebiliyorlar. Hem kontrol de bir yanılsama değil mi zaten? Her an her şeyi kontrol edebilir miyiz gerçekten? Yani hayatı biraz da akışına bırakmak daha güzel olmaz mıydı? Zaten her şey dört dörtlük olsa bile, ki bu çok sıkıcı olurdu, İlla ki birisi çıkıp tüm planlarımızı alt üst etmez mi?